Herkese merhaba arkadaşlar. Mount and Blade'in 4. bölümünden devam ediyoruz. Evet. Birazcık oyunu oynayamadık. Ama bundan sonra full gelecek. Şimdi Poros'a girelim bakalım. Poros'ta arenaya gireceğiz. Liderlik sıradan arenaya girelim. Bakalım arena var mı? Evet. Şu an bir arena yok. Bizim girmemiz lazım. Bakalım. Asker almayacağım. Abo, çapulcular geldi yine. Belki bir çözüm yolu bulabiliriz diyelim. Altın 62 altın var ya. Ne altın veriyor adamlara. Saldıralım bakalım. Emrimde asker yok tabi. Yiyecekler beni. Savaşmadan teslim olmayacağım. Savaşmadan teslim olmayacağım. Evet. Yıkıldık abi. Neyse. Savaşmadan bırakmayacağım dedim zaten. Beni götürüyorlar. Tutsak aldılar beni. Birazcık zamanı hızlandıralım.
Evet, devam et abi. Bıraktılar beni. Tamam. Altın 62 güzel. Arenaya gidelim. Arena yok şu an. Şuraya gidelim. Dağ haydutları. Allah kahretsin. Ne istiyorsunuz? Hepsini vereyim. Beni bırakın. Teslim olacağım abi. Bak çağırayım. Adamlar 115 kişi. Devam et. Şu Feonika'ya gidelim. Belki burada vardır arena. Liderlik sıralamasına baktığımızda evet, burada da pek bir şey yapamadık. Dağ haydutları peşimden geliyor. Bırakın lan beni.
Pekala bakalım burada kimler varmış? Bana ismini bahset. Ben Atilon, sen kimsin? Ben adım Atilon beyefendi. Sizin adınızı öğrenebilir miyim? Ben Atilon derler. Bunu bir yere yaz. Adımı çok sık duyacaksın. Bazı imparatorluklar tarihinin en bilinmiş ailelerden biri olan hanesinden öldürdüğümüz barbarlar ve kazandığımız zaferler konusunda hiç kimsenin aşağı kalır yanımız yoktur. Budala nedir? Konuşmak istediğim bir şey var. Kısa bir sorum olacak. Artık gitmeliyim. Evet, ne var? Boş ver. Konuşmak istediğim bir şey var. Merakımı uyandırın. Ne söyleyeceksin? İmparatorlar gitmek istiyorum. Evet, hediye olarak hiçbir şey veremeyeceğim. Kusura bakma. Ben gideceğim ya. Sıkıldım burada. Birlik açlıktan kıvranıyormuş. Şöyle birazcık gezelim bakalım. Ne var ne yok. Of, ne biçim atladım ya.
Çıkacağız yoldan. Böyle bakıyorum köyde bir şeyler var mı diye. Yapabileceğim bir şeyler. Görünüşe göre Lucian destekleriyle savaşa girecek. Bunu hak ettiklerini inkar etmiyorum ama olan yine bizim gibi fakir insanlar olacak. Birini arıyorum. 12 adam Obran'ı gördün mü? Beni ona götürebilir misin? Elbette beni takip et diyor. Bakalım gidelim. Hadi yürü be kadın. Ben hızlı giderim ha sen. Benim altım at var benim altım. Evet bayan bu kadar mı yol geldi? Hadi be. Beni mi takip ediyor bu ya? Ben onu izleyeceğim.
Bir dakika, harita. Ha, burası. Kendisi işte burada. Başka bir şey var. Hayır, teşekkür ederim. Sana iyi günler. Kim lan? Bu mu? Onika bu mu? Evet, sen kimsin? Ben Atilon, sen kimsin? Benim adım Atilon beyefendi. Sizin adınız önemli mi? Ben Atilon, sen. Ben Obron, buralarda topraklarım var. Bu köydeki birçok kişi adına konuşurum. Tanıştığımıza memnun oldum. Unutma, bu dünyada sözünün ağırlığından daha değerli hiçbir şey yoktur. Dolayısıyla bana karşı dürüst ol ki ben de sana karşı dürüst olayım. Bir sorunla ilgili yardıma ihtiyacın olabileceğini düşündüm. Kısa bir sorum olacak, artık gitmeliyim. Kusura bakma ama bana yardımcı olabileceğini sanmıyorum. Bu görev için yeterince askerin yok. Sorunla ilgili yardıma ihtiyacın olabileceğini düşündüm. Kısa bir sorum olacak. Kısa bir sorum olacak. Evet, ne var, boş ver. Artık gitmeliyim. Tanıştığımıza memnun oldum. Eğer bir şeye ihtiyacın olursa beni görmeye gel. Bu kadar mı? Neyse, çıkalım abi o zaman. Asker toplasak 62 altın var. Kent merkezinde gezelim bakalım.
Evet, kent merkezi bakıyorum. İş gücü var mı? Para kazanabileceğim bir şeyler yapabilir miyiz? Şu adam kim? Kentlinin biri. O serseriye dedim ki kızımı rahat bırak yoksa Sümüklü Melk'a durumu anlatırım. Artık evimin etrafında dolaştığını görmüyorsam kesin. Affedersin beyefendi, yardımcı olabilir miyim? Hayır, teşekkür ederim, sana iyi günler. Birini arıyorum. Kimi arıyorsun? Evet, Sümüklü'yü tanıyorum. Beni ona götürebilir misin? Elbette, beni takip et. Kendisi işte burada. Hayır, başka bir şey var mı? Hayır, teşekkür ederim. Sümüklü mü? Bu mu sümüklü? En iyisi patronla konuş. Evet, benden bir şey mi istiyorsun? Sen kimsin? Ben Atilon. Olarak da tanınır. Yeri gelmişken söyleyeyim. Bu bir saygı ifadesidir. Bilmen gereken bir şey var. Eğer ben kızdırırsam pişman olursun. Sorunla ilgili yardım ihtiyacım olabileceğini düşünüyorum. Kısa bir sorun olacak. Kusura bakma ama bana yardımcı askerim yok. Kısa bir sorun. Evet, ne var, boşver. Evet, askerimiz olmadığı için kimseye yardımcı olamıyoruz. Asker yapmamız lazım. Bir de şöyle bir şey deneyeceğim. Şimdi buradan çıkalım. Farklı kaydet diyelim. Şuraya yazayım. Belki işe yaramazsa buraya tekrar dönerim.
Asker topla diyelim bakalım. 20, 40. Evet. Şimdi asker topladığımız için bakalım belki bir şeyler yapabiliriz. Şimdi o adamı bir daha arıyorum da.
Evet. Şu adamı bana bul. Hadi götür. Asker aldık. Bakalım belki görev yapabiliriz. Hayır yok. Kıdemli İmparatorluk piyadesi bu. Çete lideri patronla konuş diyor. Patron şu patron mu değil mi? Ha. Atilon. Evet, yine askerin yok diyor. Tamam o zaman çıkacağız abi. Yapacak bir şey yok. Sümüklü Melciha. Sümüklü Melciha. Evet, oyun birazcık takıldı. Çık abi buradan. Çık abi buradan. 3 askerle yola devam ediyorum. 2 altınım var sadece. 8 kişiler şu an.
Evet. Ücretleri ödeyemedim. Birliğin 4 numaralı kaybetti. Nasıl ödeyeceğiz lan? 2 altınımız var. Şimdi herkes ölecek abi. Çapulcular. Hayır. Lan çapulcular yine beni alacak. Asker gönderiyorum. Evet, yine aldılar beni. Evet. Arena yok şu an dostlar. Geceleri kapalıymış. Evet. Burada bitirelim dostlar. Bir sonraki bölümden devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Bölümü beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.